Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Melonix'e troll yapıyorum part 2.
Şu var ya bak şu. Direkt şu var ya, onu yapmış büyük ihtimal. Oğlum bu bizi duyuyor mu ya? Görmüyor. O ses gelmiyor. Hani dur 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 diye sesi geliyor bak. Aa geliyor. Abi sakal gitti, sadece bıyığı bırakmış. İğrenç ya. Sırf yüzü kadınlar çiçek yani kadınlar bize çok sistem. Nedir? Kadın kadındır, çiçek babandır ha. Bu formayı da bayağı böyle bir yıldır falan giymiyor. Anne çiçek öyle bir çiçek. Koş koş koş. Abi ben şu an çok kasıyorum.
Videodaydım.
Normal mi? Lan ooo! Aha. Dualarım kabul edildi.
Öyle deme.
Bak yapıyoruz. Bak adamlara. Ananı yapamadım.
<laughs>
Ananı. Lan oyunun. Oyun niye kasıyor baba ya? Ne anlatıyorsun sen ya?
Atarım seni de.
Ne ara gittin oraya ya? Ya siktir sen hadi ya. Sabahtan beri
Allah Allah, şaka yapıyorsunuz. Şakanızı amına koyayım. D Ö S D'siniz, annesiniz.
Lan hadi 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 darlama hadi. Bak şu an kaydı size söyleyeyim.
Seni atarım.
Allah polis çek ayarlarım bozulmuş. O yüzden normal çok ya.
Yeah! Arkadaşlar troll yapıyorum. 2. 2 hoş geldin.
Kolaysa beni izle. Başka bir işimiz yok. Bir de like atın, abone olun. İyi bana para. Alttaki FPS'i görüyor musun? Lan 60 FPS oynanır mı bir oyun ya?
Tuvalet. By toilet. Melonix.
Adamı deliklerinden çek. Abi nasıl oluyor ki ya? Yapamıyorum. Senin evladım söylememiş ya. Tek yapan da yabancı.
By toilet. Amına oldu. By toilet. Günahını piçi de.
O bak yapanın ben sülalesi. Adam söylemiyor. O araya nasıl girdim söylemedi.
By toilet.
Çalıştım hayatımda.
Orası piçi. By toilet.
Söylemiyorsun. İt oğlu it.
Melonix piçi.
Ya bak böyle bir iğrenç bir şey. Şöyle geldik. Nasıl bırakalım istiyorsunuz? Uçarken sen.
Sıcı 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 sıcı.
Böyle adam bak aynı yerde bak.
Şaka şaka.
İzle.
Bir sıcak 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 sıcak.
Ekranın en kolpa. Refleksi gördün mü? V'ye basıp hemen durdu. Gördüm en kolpa. Bakın Allah da bilmeyen dislike atacağım şimdi. Like atmıştır. Dislike atıyorum. Öbür bakımda da geçiyorum.
Dene.
Öbür bug'ımızı izlediğiniz direkt yani oyunu 30 saniye içinde bitirmek gibi bir şey bu.
Ay.
Kanalizasyon oraya bizim bildiğimiz tahta bug'ları oluyor ya klasik genel böyle. Bunları koyuyorsun ondan oradan atlıyor düşüyor. Hiç denemedim. Tahta bug'ları hoş oluyor bazen.
Bak.
Şu an boş yapıyorum işte video biraz uzasın diye. Siz de izliyorsunuz.
<laughs> Tamam bak arkadaşlar.
İlk önce elimize tahta almamız lazım Allah.
Saat telif atarım. Anca saatli telif atarım.
Öbür tahta nerede? Benim ben ya Allah.
Bu orospu çocuğu gider sadece.
Öldürüyorum şu an. Allah!
Şey yapma.
Neyse. Kalk, kalk.
Bak ne diyor.
Bak ben böyle şöyle ufak şeylere gelemiyorum. Böyle dokunuyor böyle. Helal olsun. Lan anahtarı getirsene! Salak mısın sen ya? Alo! Bak lan. İstesem bakacaksın. Yemin ederim seni üçe bölerim ha.
Ben yazsam o yazar.
Ben benim bakmamam mı lazım acaba? Bak ben sizi ayar oluyorum ya. Senin de ananı buraya kadar getirdim, geri gidip tekrar şey yapmışsın.
Yazma.
O bacığım var ya, o bacığım var ya senin.
Yazmaz pardon.
Ne oluyor ya? Burayı açtık abi, hemen hemen şöyle yap geliyorum. Şöyle tahtamız var. Şöyle.
Arkadaşlar troll yapıyoruz.
Lan lan! Abi tahtanın üzerinden çıkamıyorum ki ya.
Yazmaz pardon. Yazmaz pardon. Ne diyor? Bak ne diyor. Gaymenanix. Yeah! Sen bana şaka yaparken yeah. Yeah.
Allah ne yaptım ben? O düşüşü zaten biz burada yapıyoruz mantıken bak. Burada yapıyoruz o düşüşü. Aynı düşüş. Burada düşmememiz lazım. Tekrar burada belimizin kırılmaması lazım bak. O yüzden şuraya yapış yapış yapıyoruz yani. Çok tamam bak şimdi şu anda aynısını birebir yapıyorum.
Ne yapayım?
Sen yanına gidersen. Ne kadar büyük lan şuna baksana. Şu an
Oha ne diyor? Oha chat ne diyor?
nasıl tek tek
Trollün sona geleceğiz, az kaldı. Troll. Bu sefer trolü bayağı attıracağım. Bakın arkadaşlar. Troll yapıyor. Hep troll gelecek ondan sonra.
Lan kayban!
Bu videoya hep troll gelecek amına.
Oğlum. Aa yaptım. Yemin ediyorum. Kurtulmuşlar. Bak yemin ederim tamam bak yemin ederim bak. Bak bak bak.
Ben sana troll yapıyorum.
Bak sinirlerim ama bak şu an kollarım böyle titriyor altında böyle. Anladın mı? Allah çarpsın adamı yaptım. Aynısını yaptım ya. Bak çıkıyorum şu an.
Lan ne var da geliyorsun orada? Lan
Bekliyoruz.
gel o zaman, gel o zaman. Olmadı. O bana.
Ağlayan bebekler.
Tahtanın
Ben sana troll yapıyorum yine. Yeah. Yeah. Troll troll yaparız. Troll troll.
bu bana
Trollendi. İkinci kez trollendi amına koyayım.